Nasıl bir belediye başkanı istiyor Eskişehir? Bunu tabii ki dillendirmek lazım. Dolayısıyla halkımızın istekleri doğrultusunda projeler hazırlayan belediye başkanları seçilmeye yakın olanlardır. Dolayısıyla Eskişehir halkı Eskişehir'e hizmetleri getirebilecek, kapıları zorlayabilecek ve Eskişehir'de yaşayan insanların hayatını kolaylaştırabilecek, esnaf ve sanatkarların ticari hayatını kolaylaştırabilecek bir belediye başkanı beklentisi var. Hakikaten Eskişehir'imizin önemli problemleri var. Özellikle ana arterlerdeki, caddelerdeki otopark sıkıntısı, oralardaki ticaret yapan esnaf ve sanatkarlarımızın işini zorlaştırmaya başladı. Bırakın su sakalarımız dahi şehirde işte evlere su dağıtırken cezai müeyyidelerle karşı karşıya gelmektedir. Dolayısıyla bu şekildeki bu şeklin bir an önce değişmeli ve bu aksaklıkların bir an önce giderilmesi lazım. Bizim belediye başkanlarından beklentimiz artık sıkışan, merkezinde toplanan bir şehir yerine şehri rahatlatabilecek bir takım projelere ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu projeleri uygulamaya koyan, bu tür projeler hazırlayan bir projelerle Eskişehir'e hizmet akıtabilecek bir belediye başkanı profili istenmekte ve beklenmekte Eskişehir için. Dolayısıyla siyasi partilerimizin Eskişehir'in sorunlarını, Eskişehir'in problemlerini, Eskişehir halkının beklentilerine cevap verebilecek bir takım projeler açıklamalı ve bu projeleri de seçildikten sonra uygulayarak döneminde şehrimize en iyi hizmeti getirebilecek adayın seçilmesi gönlümüzde yatıyor. Bu konuyla ilgili de bütün belediye başkanlarımızdan bu tür projelerini beklediğimizi buradan duyurmak istiyorum. Esnaf ve sanatkarlar, şehirde ticaret yapan insanlar, yıllardır bu şehire katma değer üreten insanların artık önünün açılması, rahatça ticaret yapabilmesi, AVM'ler yerine cadde ve sokaklardaki ticaretin Eskişehir'de canlandırılması hususunda, bu ticaretin kolaylaştırılması hususunda bir takım beklentilerimize cevap verilmesini istiyoruz.